Mesnevi, Divan-ı Kebir adlı eserleriyle tanınan, Mevleviliğin öncüsü olan mutasavvıf şair ve düşünce adamı aşağıdakilerden hangisidir? Adı üzerinde arkadaşlar Mevlevilikten de bahsedilmiş soruda zaten. Tabii ki burada bahsedilen mutasavvıf Mevlana Celaleddin Rumi'dir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Verilenlerden hangileri İslamiyet'in Anadolu'da yayılmasında etkili olmuşlardır? Arkadaşlar Hacı Bektaş Veli, Mevlana, Yunus Emre üçü de Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasında etkili olan isimlerdendir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Verilen özellikler aşağıdaki mutasavvıflardan hangisine aittir? Osmanlı Devleti döneminde yaşamıştır. İkinci Murat ile çağdaştır. Ankara'da vefat etmiştir. Arkadaşlar ikinci Murat ile e, görüşen bir mutasavvıftır bu aynı zamanda. Hacı Bayram-ı Veli'den bahsediyoruz. Ankara'da vefat ediyor e, ve Osmanlı döneminde yaşadığında ifade ettik. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Verilen mutasavvıflardan hangileri Osmanlı Devleti döneminde yaşamıştır? Arkadaşlar bunlardan sadece Hacı Bayram Veli Osmanlı döneminde yaşıyor. Hatta ikinci Murat'la görüşen bir mutasavvıftır. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç yani B şıkkı olacaktır. Verilen bilgiler aşağıdaki mutasavvıfların hangisine aittir? Mesnevi isimli eseri vardır. Öğretisinde alçak gönüllü olmayı öğütler. Arkadaşlar burada bahsedilen kişi tabii ki Mevlana Celaleddin Rumi'dir. E, Mesnevi adında bir eseri var, evet, ve alçak gönüllü olmayı, insanlarla birlik olmayı, e, insanları her haliyle kabul etmeyi aslında e, öğütler. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktır. Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu olarak kabul edilen ve ünlü eserlerinden bir tanesi Velayetname olan mutasavvıf aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar adı üzerinde Ahilik Teşkilatı, onun kurucusu tabii ki Ahi Evran'dır ve Velayetname adında tabii ki bir eseri de vardır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktır.